Merhaba arkadaşlar, bugün nihai şampiyona çıkmaya çalışacağız. Sezonun bitimine 24 gün var şu an için. Çok da fazla kişi nihai şampiyona çıkmadı. Ben de hızlı kasabileceğim bir deste bulayım dedim. Hatta sağlam rakipler de geldi, örneğin Pedro gibi. Erkenden maçı kaybettiği için profiline bakmamıştım. Şöyle, evet, bildiğimiz Pedro zaten. Dünya birinciliği var. Nihai şampiyon olabilmem için de 4 maç daha kazanmam gerekiyor. Şu an 18'de 18 gidiyorum bu desteğiyle. Geçtiğimden beri henüz kaybetmedim. Bakalım videoda da bir sıkıntı olmazsa kazanmaya devam edebiliriz. İlk rakibi de hemen bulduk. Bu dev DS'si de geçen sezon çok popülerdi. Sadece ben bombacıyı ekledim evrimli büyücü yerine. Rakipleri daha hızlı yakalayabilmek için. DS'de 3 tane büyü olduğu için hemen öfkeyi atalım 14 seviye. Onun dışında kartlar max. Sorun olmaz zaten, öfkenin 14 olması beni geriye düşürmedi daha maçlarda. Valkürü var. Arkadan atalım şövalyeyi. Bakalım hangi desteğiyle oynuyor. Biniciymiş. Şöyle balıkçı attım. Prenses Kulesi varken direkt ana kuleyi açıyorduk ya. Bir an için tereddütte kaldım ama bu şekilde zaten kuleye vuramıyor. Hemen bir baskı yapabiliriz. Bir de tomruğu çıktı, güzel. Kartları topladık. Bina kartı varsa ilk önce cellatına boşluk. Bir de öfke atsak. İyi başladık. Çok iyi başladık. İlk önce savunduk, ardından sağlam bir hasar verebildik. Bombacıyı da attım. Bir sonrakinde evrimlisini döndüreceğiz. Tank kartı da çıktığı için şövalye attım. Bunu savunması zor olacak. Bakalım nasıl savunacak. Binici atmak zorunda kaldı. Şöyle bir balıkçı. Hemen bir atak yapabiliriz. Bombacı vurdu son anda. Goblinler gelebilir. Öfke atacağım. Oklar atmak istemedim. Tekrar da dönüşünde aynı saldırıyı yapabiliriz. Yine elinde sonuçta Valkyrie yok. Evrimli şövalye attım. Bu sefer evrimlerle sağlam gidiyoruz. Cellat atar herhalde. Hemen bir boşluk atmamız lazım. Ortadan kaldıralım. Oraya bir şey dağıtması lazım. Güzel açtı ana kuleyi. Elinde kasırga yokken hemen saldırmak istiyorum. Başka türlü çünkü devle kolay kolay yakalayamayız. 2x'te böyle elinde tüm sağlam defans kartları kalınca sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden en önden çıkalım şöyle. Bir de balıkçı attım. Oklar atacağım goblinlere. Oo, evrimi buz ruhu da gitti orada. Öfkeyi bastım. Binicinin vurmasına izin verdim. Zaten kulenin canı yüksekti. De vur vurabildiğin kadar. Bir de boşluk. Goblinler gelebilir.
Artık kalanı da küçük büyülerle alırız. Şimdi savunmada kalmamız lazım. Sırf kasırgası çıktı diye sağlam bir baskı yaptım. Normalde ağır deste oynasa köprüden öyle kolay kolay çıkmazdım ama şimdi dikkat edelim. Ana kule açabiliriz. Kasırgayı da 3 gün sonra yetiştirdi. Balıkçı çekebildi. Artık daha fazla atada kalkamaz. Şöyle kalanı alalım büyülerle. Bu desteği de tavsiye ederim bu arada. 17 Haziran'a kadar kullanabilirsiniz. En güçlü destelerden bir tanesi şu anlık. Dengeleme geldikten sonra bu kadar güçlü kalmaz ama en azından şu an için nihai şampiyona çıkmak isteyenler varsa bu desteği tavsiye ederim. Şu anda bayağı beni taşıdı. 19'da 19 gidiyorum bu desteğiyle. İkinci maça da geçelim. İkinci rakibimizi de bulduk. Başlangıç elinde de atabileceğimiz bir şövalye var. Fazla büyümüz olduğunu söyledim ama şövalye varken okları atmak istemiyorum. Büyücüsünü çıkardı. Bak bu pozisyonda tersten saldırabiliriz. Siz de oynayacaksanız eğer mantıklı. Solu bırakıp büyük bir risk alacağım. Hemen sağdan saldırabiliriz. Atalım şimdi devi. Koçbaşını da gördük. Oo, çok sağlam geldi o da. Kule takasına mı gireceğiz yoksa? Büyücüyü çeksek. Kuleyi alamayacağını anlayınca okları da attı. Çok sağlam gidiyoruz. Hem yine de kuleyi vermedik biz. Sırf büyücü çıkardı diye şu an bayağı sıkıntı yaşıyor. Yaşlı attı. Yaşladı durmuyor ki. <laughs> Bu nasıl yaşladı attı öyle? Eyvah eyvah. Enayi gibi kullandım ki yaşladıydı. O da enayi gibi atmış. Hiç beklemiyordum. Keşke hiç atmasaydım. Zaten dümdüz yoluna devam etti. Neyse. <laughs> Şimdi biraz savunmada kalırsak iyi olur. Evrimli büyücüsünü döndürdü. Bizde boşluk kartı da yok. O yüzden zorlamayacağım hiç şu an devle. Bak Pekka'yı da attı o zaten. Zorlayacağımız yeri de iyi bilmek lazım. Şurada dev atsam belki 3 taç yiyeceğiz. O yüzden ilk önce bir savunmada kalalım. Sonra atabilirsek devi atarız. Bayağı sağlam geliyor da. Oraya bir de koçbaşı atarsa ben direkt 3 tacı oynayacağım. Şu an savunuyoruz. Ama bir şey daha atarsa tamam. Yeter artık. <laughs> Daha savunmam. O kadar iksir harcadı. Nasıl savunacak ki? Biz kuleyi versek de önemli değil. 3 taş atacağız. Şöyle bir de evrimi bombacı. Tam maçı bitirdik. Doğru yerde zorladığımız için maç çok daha kolay gözüktü. Yoksa bayağı uzatmalar falan giderdi yanlış yerde saldırsak. İyi oldu. Şimdi 3. maça da geçebiliriz. Hızlı bitti maç. Başlangıç elinde de bu sefer bombacı var. Bombacıyla başlayabiliriz. Bol şans diyelim.
Tazı mı oynuyor acaba? Ona karşı biraz zorlanabiliriz çünkü DS'de büyücüyü çıkardım. 3 taş falan atmamız gerekebilir. O yüzden saldırıya geçtiğimiz zaman durmayacağız. Devi varmış. Daha iyi. Ama o kadar kartları topladık. Devi de atalım. Dönüşünde tekrar balıkçıyı döndürebilirsek iyi olur. Şöyle boşluk atsak. Sırf büyücü ölsün diye de okları atmak istemiyorum. Biraz da savunmamız lazım. Balıkçı bir sonraki kart. Ana kuleyi açabiliriz. Güzel. Çarpmayı da yanlış attı. Ana kuleyi açıyoruz erkenden. Bir de balıkçının önüne şövalye atalım. O da fazla iksir harcadı. En azından biz de evrimli şövalyeyi döndürmüş oluruz. Biraz da iksir harcasın. Dikkat etmemiz gereken aslında iki tane önemli kartı var. Biri büyücü, biri de mini Pekka'sı. <laughs> Balıkçı da iyi vurdu yine. İlk önce bir dev atalım. Tersten gelirse hem gece cadımız var hem de evrimli bombacı. Tam savunmada kalıyor. Boşluk atacağım da biraz bariz olacak. Onu zaten koruyabilir. Ben evrimli bombacıyı döndürdüm. Güzel. Yine biraz hasar verebildik. Hatta kılıcım yarı canından çoğu gitti. Hadi evrimli bombacı. Hem kuleye vur hem kıvılcımı öldür. <laughs> Neredeyse kuleyi aldı. Vur bir tane daha. Rakibin de eli armut topluyor gibi. <laughs> Okları falan yok muydu? Atsaydı bari. Baskıya devam edelim. Eğer mini pekka atarsa devi de atarım. Atmazsa tamam, güzel. Kule takasına girmek istemiyor demek. Devi de attım ben. Sağdan çok sağlam gelemez. Mini pekkasını kullandığı için devi de attım. Rakip de tekrar bir dev atabilir. Şu büyücüyü ortadan kaldıralım. Güzel. Rakibin de SS'i de güzelmiş aslında. Kıvılcım sevenler için bence alınabilir bir deste. Güzel ilerledik. Şimdi son maçımıza da geçelim. Son rakibi de bulduk. Başlangıç elinde de 3 tane büyü, bir tane şövalyemiz var. Rakip de köstebek attı. Sağdan geliyor. Önüne doğru attım. Şövalyeyi de tam bu şekilde atınca köstebekten çıkan goblinler hiç vurmuyor. Güzel başlangıç yaptık. Şimdi devi atabiliriz. Atak kartını çıkardığı için. Bir sonraki kartta gece cadısı. Devin arkasını da güzel süsleyeceğiz.
Keşiş dev için biraz sıkıntı. Aslında balıkçımız olsa hemen çekerdik. O da son kart geldi. Boşluğu da keşişe atabiliriz. Hemen canını indirelim. Tabi bilsem cellatı atabilirdim de. Neyse, sağlık olsun. Bir de Tesla'yı attı. Savunmanızı bu kadar iyi kurmuşken bir de bina kartı atmaya gerek yok. Zaten ben daha fazla bir şey yapamazdım. Bir de bombacısı çıktı. Hemen devi döndürelim bence. Fazla iksir harcıyor şu an. Oo, kasırgası da çıktı. Şu Tesla'sının kırılmasına bakıyorum ben kendi kendine. Tamam, şimdi dev gidene kadar o da ortadan kalkar. Hemen gece cadısı. Normalde çok sıkıntı. Şöyle öfke. Cellatı da döndürmüş. Kasırgasını döndüremediği için yine sıkıntı yok. Hemen kesin onu. Baskıya devam edelim. Çok iyi. Yakaladık galiba. Rakip o kadar aslında doğru savunma yapıp fazladan iksir harcadı ki çok gereksiz. Korumalar atarsa okları yetiştirelim. <laughs> Onu da atmadı. Saldım mı maçı acaba? Orada cellatım var, keşişim var. Zaten savunuyorsun. Bir de Tesla attı üstüne bombacı kasırga derken bir sonraki hata savunamadı. Halbuki anti yani. Ama böyle rakipler hata çok yapıyor. Hemen 3 taş atmaya çalışalım. Vay, rakip savunuyormuş. Neyse. Bari korumaları falan atsaydı sağ tarafa. Şövalye için. Aslında tehlikeli geliyor. Bir balıkçı atsak keşin özelliğini kullanamasın. Güzel çektik. Köstebeği tek başına yollamış oldu. Oklarda da geç kaldı diyemem. Şöyle bir boşluk. Oklar artı. Bombacıyı gördükten sonra hemen oklar atsanız bile köstebeği kesiyor yani. Başıma geldiği için biliyorum. İyi ki öfkelendirmişim şövalyeyi. Kasırgayla geriye çekecekti. Eyvah eyvah. Neyse. Yine alamazdı tabii ama güzel hamle olacaktı. Güzel maç döndü. Bu sıkıntı eşleşmeyi bile kazandık. Gerçekten normalde yenemeyeceğimiz bir eşleşmeydi. Rakip hata yapmasa. Karşınıza böyle anti deste gelirse de rakibin açığını yakalamak lazım. Şöyle biraz daha ağlasın. Emoji attıklarını atıyorum. Kanalın da güzel sembolünü attık. Nihai şampiyona da böylelikle ulaştık. 22 maç 22 galibiyet bu desteğiyle. Ve diğer desteleri kullanırken bir iki defa kaybettim. Kazanma oranımız da yüksek. Dünyada 24. başladım. Aslında şu an dünyada da 200 kişi falan girmişti en son baktığımda. Yerelde de bir anda birinci sırada oldum. Zaten 4 kişi girmiş. Biri bizim Kadir.
Bir ara büyücüyle oynuyordum. O maçları da sayabiliriz. 22'de 22. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Böyle hızlı bir şekilde nihaiye çıkıp dünya sıralamasına girdim. Yerelde de şu an birinci sıradayım. Tatlı, keyifli bir video oldu benim için. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer kanala da destek olmak isterseniz videoya like atıp kanala da abone olabilirsiniz. Destansı destekçileri de oyun içinden ekliyorum. E-spor konusunda da gelişmek isteyenler nihai destekçi olabilir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.